Herkese merhaba arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. 100. yılı gören nesiller olarak tarihe geçmek bence çok keyif verici bir durum oldu. Herkese nasip olmayacak. Bugünden öteye 100 yıl öncesine baktığımızda dedelerimizin babalarının, dedelerimizin dedelerinin neler çektiğini, şimdi ben biraz da böyle İç Ege topraklarında olduğum için buralarda yaşananları tekrar yad edince bir kere daha çok iyi anlıyor ve bir kere daha saygı ve minnetle hepsini anıyorum arkadaşlar. Tabii ben bir tarihçi değilim. Tarih yayınları da aldı başını gitti. Bu ara herkesin zaten gündemi şüphesiz 100. yılımız. Buna en ufak bir itirazımız tabii ki olamaz. Ben bu konuya hem kendi günlüğüme not düşmek hem de sizlerle bugünlerin aslında ne kadar zor kazanıldığını bir kere daha dostane meclisimizde konuşarak yad etmek istedim. Yani buralarda yaşananları tarih arşivlerine baktığınızda da özellikle Kurtuluş Savaşı sürecinde halkın nasıl eziyetlerle canını ortaya koyup asla en ufak bir menfaat gütmeksizin bugünleri bizlere sağlamak için mücadele ettiklerini araştırıp görünce de saygınız kat be kat artıyor. Yani Kurtuluş Savaşı'nı tabii cephe cephe incelemek de mümkün. Yani zaten biraz tarih bilinci olan insanların ne demek istediğimi çok iyi anladığını biliyorum. Bu toprakların aslında ne bedeller ödenerek ele geçirildiğini, kaybedilmiş, elimizde kuş kadar kalmış bir İç Anadolu bölgesinin daha sonra yeniden bir anka kuşu gibi küllerinden doğarak bugünkü misak-ı milli sınırlarını çizdiğimizi ve daha sonra bunu Lozan'la da tapu haline getirdiğimizi zaten biliyorlar. Ama günümüzde arkadaşlar benim aslında bugüne not düşerken söylemek istediğim en önemli ayrıntı şu. Bize bugünleri unutturmak adına her şeyi yapıyorlar. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yılı tamamlanmışsa birçok yaralar almasına rağmen, biraz aksamasına rağmen hala bizim demokrasimiz, cumhuriyetimiz biraz ilerleyebiliyorsa bunun altında yatan çok sağlam bir temelin olmuş olmasıdır. Ne demek istiyorum? Eğer bu kadar kuvvetli temeller atılmamış olsaydı bunca depreme dayanamazdık. Dünyada dayanamayan bir sürü devlet var. Kendi içerisinde paramparça edilmiş. Ben hatta onlardan bir tanesinde yaşıyorum bugün. Bir kere bölünmek yetmemiş, bir kere daha bölünmüş bir ülkedeyim. Ama şimdi Türkiye'deyim. Yaşadığım yere değil, doğup büyüdüğüm yerlere bakarak gurur duyduğum da bir gün yaşıyorum aynı zamanda. Bize bakmayın arkadaşlar, bizler böyle sanatçı görünürüz. Hani Kolpaçino'daki Şafak Sezer'in deyimiyle sen bizi kulağımızda küpe filan bir şekil şukul gördün ama biz Fikirtepe çocuğuyuz diyordu ya. Bizim de durumumuz aslında o. Bakmayın entelektüel takılmamıza, sanatçı kişiliğimize, işte böyle iyi aile çocuğu formlarımıza. İş başa düştüğünde en çabuk silahlanacak ve bu ülke için canını en önde vereceklerden biriyim ben ve benim gibi milyonlar olduğunu biliyorum.
Biz böyle olduğumuz için zaten hala bir arada ve hala etkili bir toplum olarak dünya üzerinde yer alıyoruz. Her türlü müdahaleye, her türlü zarar verme operasyonuna, içten dıştan, yönetimden tabandan asla yıkılmıyorsa bu memleket, inanın bu tarz vatanseverler sayesindedir. Biz çoğunun bugün bana sorarsanız adını bile bilmiyoruz. Ama bu vatanın içinde hala bürokraside, hala devlet kurumlarında bir kıvılcım bekleyen ve o kıvılcımla yeniden eski Kuvayi Milliye hisleriyle bu vatanı korumak ve uğruna can vermek üzere hazır olan bir sürü insan var. Bakmayın bugünkü pastel dünyanın o ılık popolu ünlülerin, pek çoğunun bedelli olan vatanseverlerin laflarına. Bu iş böyle değil. Bana diyeceksiniz ki sen nasıl böyle geniş geniş konuşuyorsun? Çünkü ben 7,5 yıl Deniz Kuvvetleri'nde görev yaptım. Yani benim zaten bir asker geçmişim var. Ailemde askerler var, polisler var. Zaten babamın da eski mesleği polislikti. Yani biz vatansever ailelerden gelen bu ülke insanının çocuklarıyız. O yüzden bizim günlük yaşantılarımızın biraz dünya düzeninin değiştirmesiyle gelen Instagram paylaşımlarımızın ya da işte kendimizce geliştirdiğimiz tırnak içerisinde sosyetik dünyanın bir önemi yok. Kan ve toprak yan yana geldiğinde duruşumuz tıpkı Mustafa Kemal'in dediği gibi damarlarımızdaki asil kanın birazcık depreşmesine bakar. Yani burada böyle tabii az önce söylediğim gibi mahalle delikanlısı kıvamında konuşmanın yeri olmadığı için biz bu tarzları benimsemiyoruz. Benim buradan söyleyeceklerim diğer zımbırtı bedelli askerlik yapan ılıkların <laughs> söylediğim gibi ılıkların lafıyla aynı anlama gelmesin diye biz bu konuları her gün gündemimize almıyoruz. Çünkü biz aslında yine Atatürk'ün dediği gibi dünyayı anlamaya çalışan bir kıvılcım olarak gidip volkan olarak memleketine dönmek üzere hazır bulunan insanlarız. Eğitimimizin de temelinde Allah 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 kılıç alıp elimize koşturacak halimiz yok. Bugünkü modern dünyada savaş neyse biz onu yapmaya çalışıyoruz. Bilimle, sanatla, dünyayı anlamakla ve Atatürk'ün sıklıkla altını çizdiği medeniyet eşiğiyle. Yani medeni insan olmadan dünyayı anlamak mümkün değil. Bakın bugünkü Türkiye düzenine, şöyle devam edelim. Vasatın kutsandığı, evet belki laikliğin bile bugün tartışıldığı ama 4 maddeyi geçelim. Orayı zaten hepiniz biliyorsunuz. O değiştirilmesi bile teklif edilemez konuları değiştirmeye çalışan insanları da biliyorsunuz. Ama buna izin verilmeyeceğini onlar da çok iyi biliyorlar. Ayrıca şu çok önemli benim açımdan. Evet demokrasi, evet misak-ı milli sınırları, evet Kuvayi Milliye ruhu, evet vatanseverlik, evet. Ama bunların içinden Atatürk'ü çekip aldığınızda gördüğünüz gibi ortada hiçbir şey kalmıyor.
Türkiye'de bakın Atatürk'ün dahi tartışmaya açıldığı şu son yıllara bakın, biz tartışılmaz demiyoruz zaten, üzerine konuşuruz. Ama böyle bir dehayı saygısızlıkla ya da çeşitli yaftalamalarla, hele hele hakaretlerle yan yana getirmek zaten yasal olarak da suçtur. Atatürk'ü koruma kanunu bence zaten bu yüzden var. Kimseyi putlaştırmak, ilahlaştırmak değil. O bizim işimiz değil zaten. Atatürk bizim işimiz, o olmasın diye uğraştı zaten. Herkesin dinini rahat yaşaması için getirdi laiklik düzenini. Biz bunu okullarda din ve devlet işlerinin ayrılması diye çok basit bir açıklamayla öğrendik yıllar önce ama işin aslında o kadar basit olmadığını biz son 20 yıldır gerçekten kanımızın, damarımızın içine kadar hissederek anladık. Ayrıca ekleyeyim, kazanılmış hakların ne kadar önemli olduğunu da elimizden kayıp gitmeye başladığında hissediyoruz. Yani aslında demokrasi biraz oksijen gibi, ortamda azaldığında anlıyorsunuz değerini ve kıymetini. Velhasıl arkadaşlar, konuşmamın başında da söylediğim gibi yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Ben böyle kısa kısa özet yapayım. Hem kendi günlüğümüze not düşelim, hem de beni dinlemekten keyif alan arkadaşların hoşlarına gidebileceğini düşündüğüm ve aynı fikirde olduğumuzu da bildiğim için gayet güzel bir sohbet olacağına inandığım bir düzlemde böyle bir pazar gününde sizinle birlikte olmak istedim. Özetle arkadaşlar, ben İç Ege'de, Ege'de son zamanlarda gezip gördükçe ve bazı tarihsel bilgilere de yakından baktıkça kuruluş günlerimize, kuruluş ayarlarımıza olan saygım da, ilgim de artmış bulunuyor. Zaten az önce dediğim gibi azaldıkça değeri artıyor demiştik ya. İşte o azalma bazı değerlerin canımızı acıtmasına sebep olduğu gibi bazı dürtülerimizin de korkunç derecede yeniden aydınlanmasını sağlıyor. Aslında savaş insanı biraz diri tutuyor diyebiliriz. Tabii buna kastettiğim sivillerin öldüğü kanlı bıçaklı savaşlar değil. Koruma içgüdüsüyle içinizde verdiğiniz bir sahiplenme savaşından bahsediyorum. Velhasıl arkadaşlar, sonuç olarak bu savaşı hepimiz vermekle mükellefiz. Biz bu toprakları bedava kazanmadık. Yüz binlerce insanın şehit kanının üzerinde yaşadığımızı unutmamalıyız. İstersek Amerika'da yaşayalım, istersek Avrupa'da yaşayalım, istersek Afrika'da yaşayalım. Bir kıvılcımla ülkesine dönüp bu memleket için can verecek milyonların olduğunu bilmek ve bunların içerisinde kendimi de sayabilmek benim için eski bir ordu mensubu olarak da son derece keyif verici bir duygu. Şimdilik söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Kutlu ve güzel bir günde bugünün tadını çıkaralım. Ben de birazdan meydanlara gideceğim. Belki çeşitli küçük kayıtlarda atarım. Belki Shorts olur, belki Instagram olur. Yani bugün gerçekten ben çocuk gibi sevinçliyim. Bu sevinci içinde yaşayan, içinde hisseden herkesle de tekrar tekrar Cumhuriyet Bayramımızı birlikte kutluyorum ve tebrik ediyorum arkadaşlar. Bugünlere beraber gelebildiğimiz için. Ve unutmayın, son olarak ben bu sözü çok seviyorum. Hani bugün gölgelemek isteyen, bunu basitleştirmek isteyen, tat almamamız için elinden geleni yapan bazı kliklerin Neden bunu yaptıklarını da biraz tarih okuyan herkes çok iyi biliyor. Unutmayın arkadaşlar, kimileri yas tutuyorlar. Neden? Çünkü zaferi sadece kazananlar kutlar. Diğer yayınlarda görüşürüz arkadaşlar. Benim için tatil devam ediyor. Tatilin güzel bir günü. Sonraki yayınlarda yeniden birlikteyiz. Hoşça kalın. Cumhuriyetle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Eyvallah.